Mensupları, bizim bir önceki kesinlikle şeffaf bir dernek istiyoruz. Bu derneğimizin içerisinde kesinlikle bireysel hiçbir kuruma bağlı olmadan, yani yardımsever bir dernek üzerinde gitmeyi düşünüyoruz. Buradaki halktan sokağa hitap etmek istiyoruz. Herhangi bir garibanın ya da derneğe muhtaç olduğu anda bizim orada olmamız gerekiyor. Bu hangi etkinlik olursa olsun ama derneğimizin herhangi bir oluşum içerisinde kesinlikle bulunmayacaktır bu saatten sonra. İnşallah başa gelirsek bunu şeye koyacağız inşallah. Bizim için geçerlidir. Nasıl 15 Temmuz'da bütün halkımız kendi açısında birleşip bir mücadele içerisinde girdiyse biz de Ağrılı olarak insan ayırtmaksızın bu yola çıkmış bulunmaktayız. Ayrıca buradaki hemşehrilerime bir önceki dönemde ya da başkan adayları olarak Sakarya'mızı Ağrılı olarak değil de Sakarya'da ikamet eden bütün hemşehrilerimizi temsil edeceğiz inşallah. Bu çıktığımız bu yolda bizleri de burada yalnız bırakmadığınız için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Gereken bilgileri de zaten sizlerle paylaşacağım. Teşekkür ediyorum.